Herkese tekrar arkadaşlar, bu arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi diyeceksiniz, Umut Akman nerede? Öldü mü? Korona mı oldu? Hayır, olmadım. Ölmedim. Hala yaşıyorum ve video çıkıyorum. Yani video atmamamın sebebi şeydi aslında. Benim zaten sınavlarım acayip bir yakın zamanda yaklaştı. Artık sürekli video atamayacağım. Belki bir haftada iki video anca atabilirim. O derece. Yani sınavlarıma çalışacağım. Sınavlarım bitince tekrardan video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve okullar da var bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ilk öncelikle zaten Emir'in hesabındayız. Ne yapacağız söylüyorum. Arkadaşlar şimdi Emir bugün 10.000 kupa olduğum videosu açacaktı. Fakat eksi yemiş. Ben de birazcık eksi yedim hala. İşte Emir'cim ilk öncelikle bu şuradan açıklamam falan zaten siz başlıktan görmüşsünüzdür. Emir'cim ilk öncelikle senden özür dilerim. Bunu yapmak zorundaydım. Çok fazla kasındım birazcık. Arkadaşlar bundan tam tamına 4 ay önce yaptığımız bir şey yapacağım. Brawl Stars'ta Barış'ı kışkırttım diye bir tane video yapmıştım. Artık bu yeni bir seri. Başkalarının hesabında böyle kışkırtma yapacağım. İlk bölümde Emir'in hesabını kışkırtacağım. Yani bu yeni bir seri. Hashtag hesabı kışkırtma diye bir tane seri yapabilirim. Hatta bu şeyin adı hashtag kışkıran hesap olsun. Evet arkadaşlar. Yani bir sonraki videoya kimin hesabını kışkırtayım bilmiyorum. Mesela bunları da size birkaç duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi İbo en son su hesabı şey verecekti. Bir dakika. Evet, şuna yazalım hemen. Artık videoda beni davet etmeyin. Yazıyorum. Videodayım. Videodayım. Payım yazmak ister klavye yüzünden. Kesin klavye yüzünden. Videodayım. Selam de. Evet arkadaşlar, inşallah bizi aramaz. Eğer bizi ararsa onun kafasını kıracağım. Arkadaşlar büyük ihtimalle tam bizi şu anda gördü. Evet arkadaşlar, açıklama yapacaktım. Nereye açıklama? İbo'nun kanalında You Can Tube. Yani niye böyle bir ad koydum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum çok malca bir ad ama yapalım, bu İbo işte ya. Yapacak bir şey yok. İşte, abi bir konumuza gidelim ya, neyse. Bu kan You Can Tube İbo'nun çekilişe vereceği ilk hesaptı bu. Bu da ikinci hesap arkadaşlar. İbo bir taktik yaptı ve bir sürü karakter çıktı bu hesaba. İbo dedi ki küçük kutuda şey yap dedi. Bu arada İbo'ya da search çıktı. Şeyde küçük kutuda neydi? 7777 yaz öyle yaz dedi. 7777 öyle aç dedi. Büyük kutuda Rosetman yaz dedi. M kutuda Land yaz dedi. Yani arkadaşlar deneyeceğiz. Arkadaşlar Emin'in hesabının içinden geçiyoruz. Yeppi. Arkadaşlar bu şeyin adı tekrardan söyleyeyim. Hashtag kışkıran hesap. Yani arkadaşlar şöyle bir yaptık. Arkadaşlar ben bir Emin'in hesabına baktım. Aslında böyle altını falan harcayacaktım. Ama baktım şurada altın acayip az.
Altın zaten çok az olduğu için bir daha zaten dükkanda alınacak kostüm de yok. O zaman diyorum ki ben hemen şöyle bir şeyle başlayalım. Ama Emir'cim ben bu kadar altına senin ihtiyacın yok yani. Şunu da verelim. Yani Emir'cim senin bu kadar altına hiç ihtiyacın yok. Ha ha ha, kötülük vakti. Sen kutuları açalım. İbo'ya diyelim. İbo'ya ne diyelim? Kutuları açıyorum. Arkadaşlar şu anda kutuları açacağız. Emir'cim bu videoyu izlersen özür dilerim. Büyük kutularda rozetmende. Arkadaşlar büyük ihtimal Didim'e gittiğim zaman Emir beni dövecek ya da Arkadaşlar Emir'in hesabını kışkırtıyoruz. Ha ha ha, kötüyüm ben. Hadi ilk kutu. 30 mu? Lan ben kışkırtacağım, iyilik yapmayacağım. Abi Emir'in istediği aksesuar çıktı. Yıldız gücü çıktı. Lan bu ne ilk kutudan? İkinci kutu. Bir dakika ya, ben şu an Emir'e iyilik mi yaptım, kötülük mü yaptım? Zaten çevrimiz oldu. Sonra direkt ben Emir'in istediği aksesuar çıktı. Ben bu şunu hemen durdurup tekrar onu etmeyeceğim. Şöyle aksesuar. Sonra ben insan iyilik yapmamışımdır hesabını ekleyeyim derken. Hashtag kışkırın hesabı bu arada seri. Abi sen ciddi değilsin. 50 mi? Sonra büyük kutuları açarken lütfen artık rozetmen yazın bence. Artık büyük kutuları açarken rozetmen yazın. 67. Okşayalım birazcık. Bir şey çıkmaz. 3 diyor. Sonra yani büyük kutular böyleydi. Ha ha ha. Neyse güzel. Arkadaşlar zaten Emin'in kanal linkini alta koymuşumdur. O kadar da kötü değilim. Çocuğun hesabını ekledim. Çocuğun hesabını kışkırttım. Bunu da yapmam lazım. Sonra M kutuyu açacağız. Sizin en istediğiniz an. Lan yazacağız. Arkadaşlar inşallah içinden 5 yazar. İnşallah içinden 5 yazar. Şöyle okşayacağız şimdi. M kutu. Okşa okşa okşa. Hadi 5, hadi 5, hadi 5, hadi 5. Ve 5 yazdı arkadaşlar. 5 yazdı. Emir'in hesabını hackledik burada. Emir bizi dövecek ama neyse boş verin. Sizin için göz ardı ediyorum. Arkadaşlar Emir'den çok kötü bir dayak yiyeceğim büyük ihtimalle. Yani bu videoda Emir'in hesabını ekledik. Ya da evet, Emir'in hesabı hacklendi yani. Emir'in hesabını kışkırtma yaptım.
Yazalım. Bu yıldız gücünü çıkardık. Arkadaşlar Emirin hesabında kötülük yapıyoruz. Arkadaşlar bir ay sonra gelir bu video. Hem sınavlarımdan dolayı hem de çok kötü bir video. Ben şu an çok kötü şeyleri göze alarak yapıyorum. Neyse arkadaşlar, yani haberiniz olsun. İnşallah Emir'den fazla dayak yemeyiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuradaki kulübeye katılın. Açıklama kısmındaki hemen Emirin kanalına abone olun. Hepinize görüşürüz. Hadi bari. Bay bay. Ama şunu alamıyorum. Aldım. Bay bay. Bir sonraki videolar gelir. Hadi görüşürüz. Goodbye.